Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, gecemiz mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Bu akşamki hadis-i şerif dersimizde iyiliği emretmenin, kötülükten de men etmenin önemini bildiren hadis-i şerifleri inşallah işleyeceğiz. Rabbim istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, men ra'a minkum münkeran felyughayyirhu biyedihi, fe in lem yestati' fe bilisanihi, fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zâlike yad'aful iman. Sadaka Resulullah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye de gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Ki bu da imanın en zayıf derecesidir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Müslüman kötülük gördüğü zaman ona ilgisiz kalmamasını, yani sessiz kalmamasını, bir şekilde Müslümanın görmüş olduğu haksızlığa, çirkinliğe karşı tavır koyması gerektiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyorlar. Ve bunun da, yani kötülüğe engel olmanın da üç şekilde olabileceğini haber veriyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gücü yetiyorsa eliyle kötülüğe engel olsun. Eğer buna gücü yetmezse diliyle kötülüğe engel olsun. Yani nasihat ederek kötülüğe engel olsun. Buna da gücü yetmezse o zaman kalbiyle buğz etsin, tavırlarıyla o kötülüğü, o haksızlığı onaylamadığını belli etsin buyuruyorlar. Yani bu üç halden biriyle bir Müslüman kötülüğü engellemeye ne yapar? Gayret eder ve hangi halde olursa olsun eğer muvaffak olursa kötülük engellenmiş olur değerli kardeşlerim.
İslam alimleri genel anlamda kötülükleri el ile değiştirmenin, yöneticilerin, dil ile değiştirmenin, alimlerin kalp ile değiştirmenin de buna gücü yetmeyen avamın görevi olduğunu söylemişlerdir. Yani kötülüğe el ile engel olma yöneticilerin, dil ile engel olma, kötülüğü dil ile değiştirme alimlerin, kalp ile değiştirme de bunlara güç yetiremeyen avamın görevi olduğunu söylemişlerdir. Böylece kötülüğe engel olmada her seviyedeki Müslümana düşen bir vazifenin olduğu da ortaya çıkmış oluyor değerli kardeşlerim. Demek ki bir Müslüman bir kötülük gördüğü zaman bana ne diyemez. Mutlaka bu üç tavırdan biriyle, artık hangisiyle engel olması gerekiyorsa o kötülüğe engel olmaya gayret eder. Eliyle engel olmaya gücü yetmiyorsa diliyle, diliyle engel olmaya gücü yetmiyorsa kalbiyle buğz eder. Yani o kötülüğü, o haksızlığı onaylamadığını hal ve hareketleriyle, tavırlarıyla belli eder. Değerli kardeşlerim, eğer bir kötülüğü el ile değiştirmek daha şiddetli bir fitneye, kötülüğe sebep olacaksa o zaman el ile değiştirmekten vazgeçip dil ile değiştirmeye yönelmeli. Yani nasihatla o kötülüğü engel, engellemeye gayret edilmelidir. Şayet böyle yapmakta, yani dil ile o kötülüğü engellemek de eğer tehlike yaratacaksa o zaman değerli kardeşlerim kalp ile o kötülüğü düzeltme yoluna gidilmelidir. Kalben o kötülüğe buğz edilmelidir. Tavırlarımızla o kötülüğü onaylamadığımızı değerli kardeşlerim belli etmemiz gerekir. Evet. An Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İyyâküm vel culûse fi't-turuqat. Fekâlû ya Resulallah, mâ lenâ min, nece, min mecâlisina buddun netehaddesu fînâ. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, feize ebeytum illel meclise fe'atut tariqa hakka. Kâlû ve mâ hakkut tariqi ya Resulallah? Kal, gaddul basar ve keffül ezâ ve raddus selam vel emru bil ma'rufi ve nehyu anil münker. Sadaka Resulullah. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yol ve sokaklara oturmaktan sakınınız. Ashab-ı kiram, ya Resulallah, bizim yol ve sokaklara oturmaktan vazgeçmemiz mümkün değildir dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Eğer yollar üzerine oturmaktan vazgeçemiyorsanız o zaman yolun hakkını verin buyurdular. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yollar üzerine oturmaktan sakınınız buyurunca sahabiler, ya Resulallah biz yol üzerine, sokaklar üzerine oturmaktan vazgeçemeyiz. Çünkü biz önemli işlerimizi, lüzumlu işlerimizi orada konuşuruz dediler. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yol üzerine oturmaktan vazgeçemiyorsanız o halde yolun hakkını verin buyurdular. Bunun üzerine yolun hakkı nedir ya Resulallah diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haram olan şeye bakmamak, gelip geçene eziyet etmemek, verilen selamı almak, bir de iyiliği emredip kötülükten men etmek. İşte yolun hakkı budur buyurdular. Evet, değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yol üzerine oturmayı yasaklaması burada oturmak haram olduğu için değildir. Ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları günah işlerden sakındırma sebebiyle yol üzerine oturmamalarını istemişlerdir. Çünkü yollar umuma ait yerlerdir. Bir veya birkaç kişinin oraları işgal etmesi, işte e, gelip geçenin e, yoluna, hakkına tecavüz etmesi, e, gelip geçene eziyet etmesi, elbette ki bunlar nedir? Kabul edilecek şeyler değildir. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, madem ki yollar üzerine oturmaktan vazgeçemiyorsunuz, öyleyse yolun hakkını verin buyuruyorlar ve yolun hakkı olarak da gözü haramdan korumak, gelip geçene eziyet etmemek, verilen selamı almak, bir de iyiliği emredip kötülükten sakındırmak olarak bize haber veriyorlar hadis-i şeriflerinde. Evet, değerli kardeşlerim, Müslümanlar emri bil maruf ve nehy anil münker, yani iyiliği emredip kötülüğü men etme görevini ihmal ederlerse, yapmazlarsa o zaman kötülükler ve haksızlıklar alabildiğine yayılır. İlk anda o kötülüğün zararı sadece onu yapana kalacak sanır, sanılır ama öyle olmaz. Bulaşıcı bir hastalık gibi toplumun tamamına ne yapar? O kötülük sirayet eder. O kötülükten toplumun hepsi zarar görür. Onun için değerli kardeşlerim, emri bil maruf ve nehy anil münker görevi Müslümanların en önemli görevlerinden birisidir.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötülüğe karşı tavır almamanın getireceği felaketi bize şöyle haber veriyorlar. Numan İbni Beşir radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'ın çizdiği sınırları aşmayarak orada duranlarla bu sınırları aşıp ihlal edenler bir gemiye binmek üzere kura çeken topluluğa benzerler. Kura sonucu bir kısmı geminin üst katına, bir kısmı da alt katına yerleşir. Alt kata yerleşenler burada su olmadığı için su almak için, su ihtiyaçlarını görmek için üst kata çıkmak durumundadırlar. Üst kata su almak için çıktıkları vakit üst kattakilerin yanından geçmek durumundadırlar. Bunun üzerine kendi aralarında şöyle derler, şöyle konuşurlar. Payımıza düşen şu alt katta bir delik açsak da su ihtiyacımızı buradan görsek ve yukarıdakileri rahatsız etmesek iyi olur derler. Ve geminin alt kısmında bir delik açmaya başlarlar. Şimdi üst kattakiler bunları gördükleri halde bunları yaptıkları işten men etmezlerse, yani yaptıkları işe göz yumar, ses çıkarmaz, engel olacak olmazlarsa açılan delikten içeriye su dolar. Böylece sadece deliği açanlar değil, gemideki herkes helak olur, herkes boğulur. Eğer üst kattakiler onları bu işten men ederlerse, yani onların alt katta delik açması engel olurlarsa, o zaman kendileri de kurtulur, onları da kurtarmış olurlar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şeriflerinde insanlara konuyu daha iyi anlatmak için, insanların konuyu daha iyi anlayabilmeleri için ne yapmışlardır? Teşbihler, benzetmeler kullanmışlardır. Bu hadis-i şerif de onlardan birisidir. Toplumda bir kısım insanların yaptıkları kötülüklere, işledikleri günahlara, haramlara göz yumulur, engel olunmazsa o zaman toplum için yıkım kaçınılmaz olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bunu kura sonucu bir gemiye binen ve geminin altla üst katına yerleşen insanların, insanların durumuna benzeterek bize haber veriyorlar. Değerli kardeşlerim, burada Allah'ın çizdiği sınırları aşmayarak orada duranlarla bu sınırları ihlal eden, yani yine aşıp ihlal edenler maksat Allah'ın hudutlarını, Allah'ın sınırlarını dan maksat elbette ki nedir? Helaller ve haramlardır. Yani Allah'ın koymuş olduğu sınırlar, haramlar ve halal, helal, helallerdir. İşte sınırları koruyan, yani helallerle haramların sınırlarını koruyanla korumayanlar elbette ki bir olmazlar. Harama dalanlar gemiyi delip batmasına sebep olacak olanlara benzetilmiş hadis-i şerifte. Gemi batınca da sadece gemiyi delme suçunu işleyen kişiler değil, bütün yolcular helak olur, bütün yolcular batar. O halde gemide bulunanların vazifesi nedir? Böyle bir vazifeye veyahut da faaliyete izin vermemeleri. İşte Müslümanların da değerli kardeşlerim, başlarına gelebilecek sıkıntılardan kurtulabilmeleri için kötülüklere göz yummamaları, kendilerine düşen görev, vazife neyse o görev ve vazife neticesinde kötülüğe bir şekilde engel olmaları gerekir. Bunu da ilk hadis-i şerifimizde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği üzere görmüştük. Yani ya eliyle ya diliyle ya da buna da gücü yetmiyorsa o zaman kalbiyle buğz ederek kötülüğe bir Müslümanın engel olma gibi bir görevi vardır. Eliyle engel olma görevi daha çok yöneticilerin görevi demişlerdi İslam alimleri. Diliyle engel olma görevi alimlerin görevi demişlerdi İslam alimleri. Bunun dışındaki engel olma ise diğer insanların görevi demişlerdi. Yani her Müslümanın kötülüğe engel olmada aslında bir görevin, vazifesinin olduğunu bu şekilde İslam alimleri bize haber vermişlerdi değerli kardeşlerim. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. İsrailoğulları arasında dinden sapma ilk defa şöyle başladı. Bir adam bir başka adama rastlar ve bana baksana, Allah'tan kork ve yapmakta olduğun şeyi terk et. Çünkü bu sana helal değildir derdi. Demek ki bir adam kötülük yapmakta olan, günah işlemekte olan bir adama rastladığında işte baksana, Allah'tan kork ve bunu yapma, bu kötülüğü terk et. Çünkü bu sana helal değildir diye onu uyarırmış. Ama ertesi gün aynı işi yaparken o adamla tekrar karşılaşır ve kendisini yaptığı kötü şeyden nehyetmediği gibi onunla yiyip içmekten ve birlikte oturmaktan da birlikte olmaktan da çekinmezdi.
Yani bir gün önce uyarıyor aynı kötülüğü yapan kişiyi ama bir gün sonra gördüğünde ses çıkarmıyor. Ses çıkarmadığı gibi onunla yiyip içmekten ve onunla birlikte olmaktan da çekinmiyor. Onlar böyle yapınca Allahu Teala onların kalplerini birbirine benzetti. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayet-i kerimeleri okudu. لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَى ابْنِ مَرْيَمْ ذَلْكَ بِمَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. İsrail oğullarından isyan edenler Davud ve Meryem oğlu İsa diliyle lanetlendi. Bu onların isyan etmeleri ve haddi aşmaları sebebiyledir. Kânû lâ yetenâhevne an münkerin fealûh lebise mâ kânû yef'alûn. Yaptıkları kötülüklerden birbirlerini vazgeçirmeye çalışmıyorlardı. Yaptıkları şey ne kötüydü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeleri okuduktan sonra şöyle buyurdu. Hayır, Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emreder, kötülükten nehyeder, zalimin zulmüne mani olur, onu hakka döndürürsünüz ya da Allahu Teala kalplerinizi birbirine benzetir, sonra da İsrail oğullarına lanet ettiği gibi size de lanet eder buyurmuşlar. Evet, değerli kardeşlerim, hadis-i şeriften anlıyoruz ki şayet toplumda, halkta başlayan bozulmaya alimler ve yöneticiler engel olmazlarsa, emri bil maruf ve nehy anil münker, iyiliği emretme, kötülükten de men etme görevini yerine getirmezlerse, aksine kötülüklere göz yumar, kötülerle beraber düşüp kalkarlarsa, onlarla yiyip içmeye devam ederlerse, Allahu Teala onların kalplerini birbirine benzetir. Böylece hepsinin kalpleri katılaşmış, hakkı ve hayrı kabulden uzaklaşmış, isyanları sebebiyle rahmetten mahrum bırakılmış olurlar. Bu hadis-i şeriften biz bunu anlıyoruz değerli kardeşlerim. Demek ki eğer ki toplumda başlayan bir kötülüğe, bir bozulmaya yöneticiler ve alimler eğer ses çıkarmazlarsa, engel olmaya çalışmazlarsa, aksine bu kötülükleri işlemelerine göz yumarlarsa, onlarla beraber düşüp kalkarlarsa, onlarla beraber yiyip içerlerse Allahu Teala diyor onların kalplerini birbirlerine benzetir. Yani günah işleyenlerin kötülükleri yüzünden günah işlemeyenlerin Kalpleri de o günahtan etkilenir, kararır. Niye? Çünkü o günaha engel olmadılar. Onları o günahtan men etmeye çalışmadılar. İşte böyle olunca da değerli kardeşlerim hepsinin kalpleri katılaşır, hakkı ve hayrı kabulden uzaklaşırlar. İsyanları sebebiyle rahmetten mahrum bırakılmış olurlar. Hadis-i şeriften biz bunu anlıyoruz. Rabbim cümlemizi böyle bir duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim yapmış olduğumuz sohbetin tesirini üzerimize halk eylesin. Rabbim bizleri hayra anahtar, şerre de kilit olan kullarından eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tegabbel minna bi hurmetil Fatiha.